Herkese selamlar. Poke.dukkan kanalında yeni bir açılış videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü serimiz Steam Siege. Gene 5 adet booster pack'imiz var. Ayarlarını yapmış mıyım? Evet, yapmıştım. Öyle hatırlıyorum çünkü. Açılışı sizi daha fazla bekletmeden, oyalamadan başlayalım derim ben. Hadi bakalım. Her zaman gibi. Aha. Şansım bitti. Vallahi uğurum gitti. Kolay açılma olayı bitti artık. Değil mi? Evet, bitti. Kesinlikle açılmıyor. Abi insanlar nasıl açıyor bunu ya? Şuradan mı? Aa, Allah kahretmesin. Şurada ara bir yeri varmış lan. Oradan açılıyor galiba. Herkes de o yüzden galiba kolay açıp tek açamayan mal da galiba o yüzden benim. Hala 3 karttır diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Fluffy ile başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Fluffy, Drifblim, Pokemon Ranger, Tangela, Pawniard, Oshawott. Oshawott. Hatta tam emin değilim bu Pokemon da benim için. Acık yeni. Nidoran, Foongus, Ampharos ve Reverse Holo gayet de güzel hala. Gerçekten de şu XY setinin Reverse Holo'larının, şu hamlelerinin Reverse Holo şeklini seviyorum ve de Jumpluff <laughs> Reverse Holo değil diyecektim. Holo değil. Ama bende olmayan bir karttı, o yüzden gene de her türlü işime yaradı. Sevindim. Evet, şuradan şöyle. Şurada bakın bir aralık buldum. Anladım ki acaba Sun and Moon setlerinde de var mı bu aralık, emin değilim. Ama artık arkadaşlar ben de galiba kolay paket açmayı öğrendim. Umarım. Hadi başlayalım bakalım. Drifblim, Ninja Boy, Zweilous galiba, Aipom, Drifloon, Seedot, Sneasel, Oshawott. Vah, güzelmiş. Samurott. Samuray diyeceğim neredeyse. Reverse Holo, Rare, Samurott ve de Toxicroak Holo değil maalesef. Ama güzel. Şurada güzel. Bazen böyle Reverse Holo Holo'dan daha güzel çıkıyor ya. Diyorsun hadi neyse Reverse Holo iyi de. Abi son kartı gerçekten insan bir bekliyor şöyle X-Max güzel bir şeyler, bir zıplayalım yerimizden. Bir heyecan olsun. Gerçi ben öyle çok heyecanlanabilen bir insan değilim ama olsun gene de insanın bir içi böyle bir kıpraşsın değil mi?
Tangrowth. Şöyle bir ayarlayabilirsem. Ulan şu masaya yaklaşıyorum. Tekerlekler geri kayıyor her seferinde koltuğun. Özür dilerim. Her seferinde tekrar ayarlamak zorunda kalıyorum. Tangrowth. Special Charge. Shieldon. Mareep. Croagunk. Tangela. Rufflet. Oshawott. Litleo Reverse Holo Flame Pokemon'u gayet güzel. Rare Deal ve de Toxicroak yeniden yani again diyorum, özür dilerim. Hemen sıradaki paketimize geçelim. Kod kartımızı paslayıp kenara hoppa, açalım güzelce. Hawlucha. Şöyle tutturamadım bir türlü. Hawlucha. Lampent. O ne lan? Captivating Pokepuff. Seedot. Fletchling. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Clauncher. Evet, bunu bilmiyordum arkadaşlar. Aipom. Yanma. Ve hop tersine <laughs> çeviriyorum. Özür dilerim, bir an heyecan yaptım. Talonflame. Hatta Talonflame. Break kartımız. Ya break kartlarım bilmiyorum neden dengesiz bir şekilde bazıları deli pahalı oluyor. Bazıları da şu $1 olabilir yani arkadaşlar. Sol altta yazıyordur muhtemelen fiyatı. Umarım hala akıl edemediysem de kafama edeyim, başka bir şey demiyorum. Gayet güzel bir kartımız. Ve sonra gelen benim ilk defa gördüğüm bir kart çeşidi. Half to half hem flame hem leaf enerjiye giren Volcarona diye bir kartımız. Evolve from Larvesta pardon. Özür dilerim arkadaşlar, ben karta bakıyorum ama ekranı unuttum gene. Son derece güzel görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum, benim ilk defa gördüğüm için olabilir. Half half yani yarım yarım olduğu için olabilir. Hoşuma gitti neyse. Bunu da bir kazanç sayarak ben bunu buraya koyarım arkadaş. Zaten bende olmayan bir kartı, çok güzel oldu. Her türlü koleksiyonumuz genişlemeye devam ediyor. Nuzleaf ayarlayalım bakalım şimdi duruşumuzu gene. Kollarım ağrıyor hakikaten böyle de be. Nuzleaf, Pokemon Ranger, Anorith, Litleo, Rufflet, Fungus, Pawniard, Joltik, Klang, pardon Klank hatta. Reverse Holo Klank gayet güzel.
Ve de holografik olmayan Clawitzer. Clawitzer mı? Okunuşunu bilmiyorum arkadaşlar Pokemon'un ama bende yoktu. O yüzden seve seve kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, bir açılışın daha sonuna geldik. Güzel bir break kartımız oldu. Gördüğünüz üzere. Bir de bu hiç ne olduğunu bilmediğim güzel arkadaşımız oldu. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Benim açımdan gayet verimli bir açılış oldu. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.